Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız.
Evet.
Abi öncelikle
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
teşekkür ediyorum abi. Ben de iyi ve keyifli bir yayın diliyorum. Umarım izleyicilerimiz açısından da güzel bir yayın olur diyelim ve istersen vakit kaybetmeden Galatasaray'la başlayalım.
Evet.
Galatasaray tabii yani tüm konsantrasyonu şu an şampiyonluğa vermiş durumda ama bir yandan da yaz transfer dönemi için ve gelecek sezon için transfer çalışmalarına da başladı. İstersen şöyle şampiyonluk yoluyla bir başlangıç yapalım.
Tabii.
Sonrasında da transfer detaylarına geçeceğiz.
Ya biz haftalar öncesinden zaten Fotomaç'ta da artık şampiyoya kadar getirmiştik işi. Benim gözümde Galatasaray geçen haftadan beri lig şampiyonu. Hani matematiksel olarak tabii ki garantilemedi ama şu doğrultuda şöyle bir ortamda ben o matematiğe çok inanamıyorum. Yani matematik gerçekleşmeyecek. Hani %99.99 Galatasaray şampiyon, sadece o matematiksel dediğimiz kısmını garantilemek istiyor.
Evet.
Bir puan yetiyor. İşte 17'de 17 yapmış bir takımdan hani 6 puan öndeyken bile işte Galatasaray acaba şampiyon olur mu? O tedirginliği yaşayanlar oldu. Fenerbahçe ümitlendi. Tabii ki ümitlenecek ama Galatasaray işi bitirmişti. Ben 105 puanla Galatasaray'ın şampiyonluğunu taçlandıracağını düşünüyorum. Böyle bir rekor da ömrümüz yetmez. Bir daha da ligde böyle bir rekor kırılmaz diye düşünüyorum.
Yani tarihi bir şampiyonluk abi.
Tarihi bir şampiyonluk. Belki Avrupa'da da böyle bir şampiyonluk olmamıştır. Yani düşünsenize bir yenilgi, 3 beraberlikle sezonu bitiriyorsunuz ve normalde biliyorsun lig şampiyonları ligin ilk yarısında daha çok puan toplarlar. İkinci yarıda işler zorlaştığı için, mücadele daha çetin geçtiği için daha az puan toplarlar ama Galatasaray tam tersi oldu.
Evet.
17'de 17. Ya müthiş bir şey. Yani bu bir daha olmaz diye düşünüyorum. Tabii ki ön plana çıkan oyuncular oldu. Ben bu haftaki yazımda ifade ettim. Birisini için Barış Alper Yılmaz için Galatasaray'a oksijen taşıyan adam dedim. Oksijen tüpü dedim. Ona benzettim. Mertens'i de Galatasaray'ın o panik anlarında, tedirgin anlarında takım arkadaşlarına o güler yüzlü, sakin tavırlarıyla can yeleğini benzettim. Hani boğulmak üzere olan insanlar için hani can yeleği bir ilaçtır. Takımı hani ne Icardi, ne Muslera, ne Torreira. Yani Galatasaray'ı son düzlükte ayakta tutan, şampiyonluğa taşıyan iki isim Barış Alper Yılmaz ve Mertens oldu.
Yani Mertens'in istatistiklerini biraz sonra paylaşırız. Avrupa'nın 10 büyük ligine baktığımızda Avrupa rekoru kırmış. Asistleriyle, golleriyle, kilit paslarıyla. Yani hep tarih yazdı oyuncuların bazıları da. Bunu da söyleyelim. Tabii ki bu kadar başarılı takımdaki oyunculara teklifler de gelecektir. Üst düzey teklifler gelecektir. Sezon sonunda Galatasaray'da hem gidenler olacak hem de daha kaliteli yabancılar gelecek ki şimdi Aziz Yıldırım'ın başkanlığı adaylığını koyması hem Dursun Özbek'in yönetim listesini tekrar gözden geçirmesine neden olacak hem de transferler de ona göre şekillenecek. İşte Mourinho konuşuluyor. Mourinho gelirse teknik heyet daha da güçlenebilir.
Evet.
Biraz sonra Galatasaray'ın Okan Hoca'nın sırlarını da anlatırız. Orada teknik heyette kimler ne yaptı onları da konuşuruz. Ama dediğim gibi Aziz Yıldırım rüzgarı da hem Fenerbahçe'de büyük ses getirdi hem de Galatasaray cephesinde. Çünkü şampiyonluktaki rakibi Aziz Yıldırım'ın tekrar Fenerbahçe'nin başkanlık koltuğuna oturması çok farklı olarak algılanır. Çünkü Fenerbahçe'yi defalarca şampiyon yapmış, kupalar kazandırmış, en iyi yabancıları transfer etmiş büyük bir başkan profili. Ona göre de Galatasaray'da daha güçlü bir şekilde hem transferlerini gözden geçirecek hem de yönetim daha da güçlenecektir. Mesela son hamle olarak ben Dursun Özbek'in dünkü Aziz Yıldırım'ın başkanlığı açıklamasından sonra bugün Erden Timur'la da Abdurrahim Albayrak'ta da görüştüğü bilgisine ulaştım. Erden Timur'u aramızdaki kırgınlıkları giderelim. Senin dediğin şekilde yapalım Florya arazisinin şeklinde bir zeytin dalı uzattığı söyleniyor. Diğer taraftan da Abdurrahim Albayrak da her daim Galatasaray'a güç katmıştır. Zaman zaman kasa kolaylığı sağlamıştır. Zaman zaman motivasyonu düşen oyuncuları motivasyonunu üst seviyeye taşımıştır.
Evet.
Güçlü bir profildir. Tabii ki Galatasaray'da ona göre çalışmalarını tekrar gözden geçirecek. Transferler de ona göre yapılacak. Çok isimler çıkıyor tabii. Sen de biliyorsun, bu işin içindesin. Yani hiç olmadığı kadar fazla isimler çıkıyor. Bunun nedeni bir, Galatasaray'ın scout ekibi çok fazla isim belirliyor. Çünkü gitme ihtimali olan oyunculara karşı da A, B, C planları devreye sokuluyor. İki, Galatasaray'dan dediğim gibi Galatasaray artık Avrupa'nın bir cazibe merkezi, bir marka kulübü. Pek çok menajerlik şirketi Galatasaray'la çalışmak istiyor. Galatasaray'a oyuncular pazarlamak istiyor. Çünkü işin içinde Şampiyonlar Ligi var. Oyuncuların Galatasaray'a geldikten sonra potansiyellerini artırma durumu var. O nedenle de çok fazla isimlerin gelmesi de normal. Ama Okan Hoca şunu da söylemişti, unutmayalım. Bir, hani çünkü şuna baktığımızda bu seneki şampiyonluğa geçen yıldan 8 oyuncu, iskelet kadrodaki oyuncular oynayarak yine Galatasaray'a şampiyon yapacaklar.
Evet. Devam ediyor.
Hep ben sezon başında hatta şunu söylemiştim.
Geçen yılki şampiyon takımla yeni transferlerden oluşan yeni Galatasaray maç yapsa o şampiyon takım bu takımı yener demiştim. İş oraya doğru da gitti zaten. Tabii ki gidecek oyuncuların dışında daha kaliteli, aidiyet duygusu olan oyuncular alınacak. İşte Icardi gibi, Torreira gibi oyuncular alınacak, Muslera gibi. Bunu söyleyelim. Yani Ndombele'nin gidecek olması, Tete'nin gidecek olması, Davinson Sanchez ya da Nelson, belki biri, belki ikisi gidecek. Sağ bek Sergio Aurier gidecek. Diğer taraftan dediğim gibi başka yerli oyunculara çok büyük potansiyelli teklifler gelirse, işte Barış Alper Yılmaz'a, hani bunların sözleşmesi devam etse de 25-30 milyon euroluk bir teklife gönderilebilir.
Evet.
Kerem Aktürkoğlu'na 10-15 milyon euro bandında teklifler gelirse ki Galatasaraylı taraftarlar hani o kadar etmez bizim oyuncumuz diyenler de oluyor. Çok şaşırıyorum. Kerem Aktürkoğlu ligi Galatasaray'ın 13. bitirdiği sezondan bu sezonun ikinci yarısına kadar olan süreçte istatistiklerine Galatasaray'a verdiği katkılara bir baksınlar lig ve Avrupa'da. Ön plana çıkan oyunculardan biriydi. Hatta geçen yılki şampiyonlukta işte Icardi'yi yazarız, Mertens'i yazarız, Kerem Aktürkoğlu'nu ve Torreira'yı yazarız. O ilk 5 sırayı sıralamayı yaparsak bir de Abdülkerim Bardakçı'yı ben hani ilk 5'e bunları koyarım. Diğer taraftan tabii ki herkes transferleri merak ediyor ama biz burada konuştuğumuz isimlerin hepsi transfer edilecek diye bir durum yok. Hani gündeme gelenler, şu oyuncu gündeme geldi ama bir gün bir sonra gündemden düşebilir.
Kesinlikle. Evet.
Oyuncu gelmek istemeyebilir. Ailesinin problemleri olabilir. Çocuklarının okul durumu olabilir. Galatasaray oyuncunun şartlarını beğenmeyebilir. Okan Hoca son anda başka bir isim kendisine önerildiğinde ya o isim olmasın, o ismi rafa kaldıralım, bu isimle bir bakalım diyebilir. Yani ıslak imza atılana kadar %100 bir transfere bitmiş gözüyle bakmıyoruz. Ama biz haberci olduğumuz için konuşulan, teklif edilen, listeye yazılan isimleri tabii ki paylaşacağız. Bu isimlerden biri sen de biliyorsun Van de Beek'ti. Bu isim Eintracht Frankfurt'ta şu anda kiralık oynayan bir oyuncu. Manchester United'la bir sözleşmesi var. 2025'te Haziran ayında bitiyor. Kiralık durumu söz konusu değil yani. Yani Galatasaray istese bu oyuncu kiralayamaz. Çünkü bir yıllık daha sözleşmesi kaldığı için.
Evet.
Hollanda milli takımında da oynayan bir oyuncu. Yani aslında kariyerinde çok böyle sıçrama yaptıktan sonra bu son döneminde çok böyle tat vermeyen bir oyuncu diyebiliriz ki aslında Eintracht Frankfurt istese opsiyon hakkını kullanıp sözleşmeyi uzatabilir ama öyle bir düşüncesi yok gördüğüm kadarıyla.
Yani çok süre alamamış gibi gözüküyor abi oyuncu.
Galatasaray'da Ndombele'nin evet ya şimdi Ndombele ile yollar ayrıldıktan sonra ama şimdi Torreira'nın yanına en iyisini almak istiyorlar.
Evet.
Hani hep söylüyoruz işte Ndombele gidiyor, o gelecek, bu gelecek.
Kesinlikle.
Ama burada yani nokta atışı isabetli bir isim almak istiyorlar. O yüzden böyle oyunculara bakıyorlar, deniyorlar nedir ne değildir. Oyuncu bir topuk sakatlığı yaşadı. Şu anda oynamıyor. Son iki maçı da kaçırdı. Bunu da söyleyelim. Bir ara Fenerbahçe'nin de gündemine gelmişti. Hatta yani oyuncu ile ilgili olarak haberler de çıkıyor. Galatasaray'ın bu oyuncuyu istediğiyle ilgili. Ama dediğim gibi sadece bu orta saha için düşünülen oyunculardan bir tanesi. Böyle bir haber olduğunu söyleyelim. Casemiro ismi çıkıyordu bir ara. İspanyol basında yine çıkmaya başladı ama Galatasaray'ın ilgisi olduğu şeklinde.
Evet.
Ama bu Brezilyalı oyuncuyla Suudi Arabistan ekipleri de ilgi gösteriyor. Bunu söyleyelim. Hatta Al Nassr'dan Casemiro için 40 milyon euroluk bir teklif geleceği söyleniyor. İspanyol basında çıkmış. Manchester United'da 2 yıl önce bu oyuncuya Real Madrid'den transfer için 80 milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna katmış. Yani açıkçası ben bu oyuncunun hani Galatasaray'ın bir ilgisi olsa da Suudi Arabistan'a gidebileceğini düşünüyorum. Hani Galatasaray'a geleceğini pek ihtimal vermiyorum. Diğer taraftan hani Okan Buruk dedik ya, Okan Buruk başarılı biliyorsun sezon başlarken geçen yıl o ilk 6 haftada Galatasaray böyle sancılı dönemler geçirirken Okan Hoca'ya yardımcı alalım dendi.
Evet.
Bir Alman hoca gelmişti, Wolfs diye. Sonra bu oyun hoca gidince bu sezon başında işte Okan Hoca'nın beyni Wolfs yok. Okan Hoca bu sene başarısız olacak. Çünkü Okan Hoca'nın kara kutusuydu, beyniydi demişlerdi. Ama Okan Hoca Wolfs gittikten sonra Moritz Wolfs, bunu da söyleyelim. Teknik ekibine 3 yabancı alıyor. 2 İspanyol, 1 Alman. Bunları bir söyleyelim istersen. Çünkü çok konuşulmadı. Ön plana çıkmayan isimler ama arkada çok sorunları çözen isimler bunlar. Birisi İsmail Garcia Gomez, İspanyol. Bu Okan Buruk'un İrfan Hoca'dan sonraki ikinci yardımcısı. Deportivo'nun altyapısında çalıştı. Yunan Asteras takımında yardımcı hocalık yaptı. Udinese'de teknik direktörlük yaptı. Sonrasında Galatasaray'a geldi. Marco Pezzoli, bu da Alman U17, U18, U19 takımlarını çalıştırdı. Hoffenheim'ın teknik direktörlüğünü yaptı. Okan Buruk'un ekibinde şu anda ve yani sezon başından beri ekibinde teknik konulardan sorumlu direktör. Yani teknik heyet sorumlusu bir anlamda bu Marco Pazzoli, Alman hoca. Üçüncüsü de Francis Caquiago. Bu da Arsenal'de scout şefliği yapmış. Şili milli takımının sportif direktörlüğünü yapmış. Okan Buruk'un ekibinde de scouting müdürü olarak görev yapıyormuş. Yani scout bölümünün müdürü İspanyol futbol adamı. Yani bu üç isim çalışıyor. Yani şunu söyleyeceğim. Mesela İsmail Kartal, Dzeko ve Tadic gidip yönetime bizim teknik heyetimiz zayıf, oraya güçlendirelim diye isim de veriyorlar Mirkovic diye. Okan Hoca buna karşı çıkarken, İsmail Kartal buna karşı çıkarken Okan Hoca Alman yardımcısı gittikten sonra ekibini daha da güçlendiriyor sezon başında. Bu çok önemli. Başarı da böyle geliyor. Birlikten kuvvet doğar demiş ya atalarımız. Yani Okan Hoca'nın aslında çok güçlü bir ekibi var arkasında ona yardım eden. Böylece problemleri çözüyorlar. Bunu da söylemeden edemedim. Bunu söyleyeyim. Diğer taraftan İngiliz basınında Zaha ile ilgili haberler var. Zaha zaten Galatasaray'dan gidecek.
Evet, ayrılması muhtemel.
Okan Hoca ile yıldızı barışmadı biliyorsun. Çok Okan Hoca'ya yani söylenmeyecek laflar söylediği. Bunlardan birinin işte biz hani medyada çıkana göre onun dışında da sert tartışmalar oldu ama Okan Hoca'nın da haddini bildirdiğini söyleyelim Zaha'ya. Yani bunlardan biri yani Okan Hoca da söylemişti. İşte ilk o pazarlık yapmış Okan Hoca'yla en kötü döneminde. İşte niye bu kadar performansın düşük dediğinde Okan Hoca, Zaha da beni çünkü sonradan oyuna aldığın için ben takıma gereği kadar katkı veremiyorum. Benim ilk 11 oynamam lazım. Okan Hoca da ona gerekeni söylüyor. Performansını yükselteceksin, formayı sen alacaksın. Oradan beri bir sıkıntı var. Oyuncunun aldığı parayla verdiği katkı arasında dağlar kadar fark var. Çünkü kamuyu aydınlatma platformuna Galatasaray Zaha'yı aldığında şöyle bir paylaşımda bulunmuştu. 3 sezonluk anlaşmaya varılmıştır. Yapılan anlaşmaya göre futbolcuya net 2 milyon 330 bin euro imza ücreti ve her bir yıl için, her bir yıl futbol sezonu için, yani her sezon için 4 milyon 350 bin euro da sezonluk ücret ödenecek. Bonuslar hariç 7 milyonu buluyor. 7 milyon euro yıllık para kazanan bir oyuncunun daha fazla Galatasaray'ı sahiplenmesi lazımdı. Ama bu olmadı. Sözleşmesi elbette ki devam ediyor ama West Ham kulübüyle Zaha'nın menajeri vasıtasıyla anlaştığı söyleniyor. Bu sezon 10 golü var, söyleyelim. 5 asist yapmış tüm cephelerde baktığımızda 39 karşılaşmada. Yani çok mu değil. Çünkü Premier Lig'deki Zaha'ya baktığımızda kalite olarak zaten Zaha'yı kimse tartışamaz. Onun kalitesini ama Galatasaray'da bilmiyorum ya hem çok soğuk hem böyle
Kesinlikle.
Takım arkadaşları arasında o takımın içine girmek istemedi. O kolej havasına girmek istemedi. Bir ara Icardi ile böyle Icardi'nin popülerliği, sevgisi altında ezildiğini düşündü ya da onu kıskandı. Onu rakip olarak kendisine gördü ama Icardi böyle bir oyuncu değildi. O Icardi ile yarışmaya çalıştı. Icardi'nin başarısı altında kaybolup gitti. Onu da söyleyebiliriz. Neyse, sezon sonu Galatasaray'la yollara ayrılacak. Galatasaray büyük bir maliyetten kurtulacak aslında. Onu da söyleyelim. Kerem Demirbay'la ilgili enteresandır. Bence Karagümrük maçı hariç, ki o maçta Karagümrük artık Canavli ile oynadığı için Torreira da etkisizdi aslında. Savunma da kötüydü. Hani Galatasaray Okan Hoca'nın maçtan sonra söylediği gibi maçı kazandı ama iyi oynamadı.
Evet.
Kerem Demirbay ama çok kritik goller attı. Torreira'nın yanında o orta sahayı ayakta tutmaya çalıştı. Hücuma katkılar verdi. Suudi Arabistan Pro Ligi
Bu arada sakat oynadığı da söyleniyor abi Kerem Demirbay'ın.
Pardon?
Sakat oynadığı söyleniyor Karagümrük maçında özellikle.
Olabilir, olabilir. Çünkü çok verimsizdi. Ama o maçta Torreira da kötüydü mesela. Orta saha çok böyle ayakta kalamadı.
Evet.
Savunma hataları da yaptı Galatasaray. Mesela Abdülkerim Bardakçı'ya Okan Hoca çok kızdı. Çünkü maçtan önce demiş ki Marcao çok fizikli, güçlü bir oyuncu.
Evet.
Ona bir yapışma, ona çok yakın oynama. Çünkü ikili mücadelede kaybettiğin anda oyuncuyu tutamazsın. Biraz daha uzak oyna demiş. Ama maç boyunca Abdülkerim Bardakçı tam tersini yaptı.
Evet.
Ona yapıştı. İkili mücadelelerde Marcao ayakta kaldı hep. Hani biraz uzak dursa
Bu arada kupa maçında da abi Abdülkerim'i en çok zorlayan isimdi Marcao. Kupa maçını hatırlarsak.
tabii işte o yüzden zaten Okan Hoca diyor oradan ders çıkar diyor. Bak orada zorlandın. Burada biraz uzak oynarsan oyuncu döndüğünde bile senin hareket hızın daha fazla, en azından yakalarsın. Onu yine yapamadı. O hataya düştü. Okan Hoca ona sistem etti. Neyse, Kerem Demirbay Al Şabab Kulübü'nün oyuncuyla ilgilendiği Kerem Demirbay'la ve sezon sonunda Galatasaray'a teklifte bulunacağı söyleniyor. Kerem Demirbay'la ilgili olarak. Ve Kerem Demirbay 40 maça çıkmış Galatasaray'la, enteresan. Yani bütün cephelerde baktığımızda 7 gol 7 asisti var.
Evet.
Yani Zaha'dan daha fazla aslında katkı vermiş 40 maçla baktığında. Hani aynı mevkiler değil ama olsun. Sonuçta Kerem Demirbay da önemli bir oyuncu ve sezon başı böyle Okan Hoca onu denerken ya oyuncunun savunmaya katkısı yok, hücuma katkısı yok, niye alındı diyenler de olmuştu ama ligin ikinci yarısında özellikle çok başarılı oldu. Al-Şabab Kulübü de istiyor. Diğer taraftan Mertens'i söylemiştik. Mertens olağanüstü katkı verdi. Son 8 haftaya damgasını vurdu. İşte 5 gol 9 asistle 14 gole etki ediyor. 37 yaşında tam 41 kilit pas vermiş. Ve Mertens şöyle 2014-2015 sezonundan bu yana Avrupa'nın 5 büyük ligi ve Süper Lig'de üst üste 8 maçta asist yapan ilk oyuncu olarak tarihe geçmiş. Diğer taraftan yine bayağı daha istatistikleri var. Mesela bu sezon yaptığı 15 asistle Avrupa'nın en değerli 10 liginde en fazla asist yapan futbolcu oldu deniyor. Ama burada tabii neye göre demişler bunu bilmiyorum. 15 asist hani mevkisi olarak mı? Onu da araştırmam lazım ama böyle bir bilgi de var. Diğer taraftan toplam 49 maçta 12 gol 15 asist 37 yaşındaki bir oyuncu için. Yani kilit pasları, asistleriyle 49 maçta 27 kez tabelayı değiştirmesiyle bu sezon yaşanacak şampiyonluğun kilit oyuncularından biri oldu.
Kesinlikle abi. Geçen sezonu hatırlayacak olursak yani geçen sezon bu kadar da etkili olmamıştı aslında Mertens. Hatta tartışılma noktasına da gelmişti ve biz yaz transfer dönemi için Galatasaray'ın o bölgede bir transfer yapacağını da aslında söylüyorduk.
Evet.
Ama sezona Mertens başladı. Hatta ilk etapta hatırlarsan Kerem Aktürkoğlu o bölgede ilk 11'de oynuyordu.
Evet.
Mertens biraz da sonradan dahil oluyordu ama özellikle bu son virajda Mertens gerçekten oyuna ciddi bir şekilde ağırlığını koydu ve şampiyonlukta da önemli bir katkı sağladı.
Öyle. Diğer taraftan da bir yıllık daha Galatasaray'da kalacak çok büyük bir ihtimalle. Şampiyonluğu bekliyor çünkü. Oradan da bir şampiyonluk bonusu almak istiyor. 2 milyon 900 bin euro yıllık ücreti var. Bir ara yedek kaldığında hani önümüzdeki yıl kalmak istiyorsa %50 indirim yapması lazım sözleşmesinde deniyordu.
Evet.
Aynı şey Muslera için de deniyordu ama iki oyuncu da çok üst düzey performans sergiledikleri için aynı ücretten devam edecekler.
Evet, yani bu noktada yine gelişmeler oldukça biz de aktarmaya çalışacağız.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum abi ben değerli yorumlarında aktardığın bilgiler için.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Onlar da yine her zaman olduğu gibi yayını izleyerek, yorumlar yaparak bize destek oldular. Yayın bittikten sonra da yine yorumlarını yazabilirler. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız.
Evet.
Transfer Plus ekranlarında yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirler diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.